Sevgili gençler merhabalar. Barış Yayınları'nın TYT denemesinin kimya soru çözümleriyle tekrar birlikteyiz. Kanalıma abone olmayı, beğenmeyi ve arkadaşlarınıza önermeyi unutmayın lütfen. Ve ilk sorumuzla başlayalım. Aşağıda bazı laboratuvar malzemeleri ve bu malzemelere ait bazı özellikler verilmiştir. Buna göre hangisinin özelliği yanlış verilmiştir? A'da beher glass, çözelti hazırlama, süzme, kristallendirme, kaynatma işlemlerinde kullanılır. Doğru bilgidir. İkincisi dereceli silindir, sıvıların kütlelerini ölçmede kullanılır. Sevgili gençler, sıvıların kütlelerini ölçemezsiniz bununla. Sıvıların neyini ölçebilirsiniz? Hacimlerini ölçebilirsiniz. Burası hacimleri olacak. Bu yüzden cevabınız direkt çıkıyor aslında. Ama biz yine de diğerleriyle bir bakalım. Erlenmeyer, titrasyon, karıştırma, çözelti hazırlama, saklama, süzme ve benzeri işlemlerinde kullanılır. Doğrudur. Büret, titrasyon işleminde harcanan çözeltinin hacmini ölçmek için kullanılır. Doğrudur. Cam balon, çözeltinin saklanması, hazırlanması ve tepkime kabı olarak kullanılabilir. Bu da doğru bir bilgidir. Zaten cevabımızın B seçeneği olduğunu söylemiştik. Gelelim 9. soruya. Aşağıda azot elementine ait verilen madde örneklerinden hangisinde azot kütlesi en büyüktür? Azotun molekül ağırlığını bize vermiş 14 gram bölü mol. Bu ne demek? 1 mol azot atomu 14 gramdır. A seçeneğiyle başlayalım. Bir düzine azot atomu diye sormuş. Şurada bir düzine azot atomuna bir göz atalım. Bir düzine sevgili gençler. Bir düzine 12 tane demek. O zaman 12 tane azot atomu olarak alıyorsunuz. O zaman bizim molle olan bilgilerimizi kullanacak olursak Na tane azot atomu 14 gram yapar. Ama size 12 tane N atomundan bahsediyor. Burada oran orantı uygulayacak olursanız kaç bulacağız? 12 çarpı 14 bölü Na gram bulursunuz. Bu birincisi. Şimdi gelelim ikincisine, yani B seçeneğine. 100.000 tane azot molekülü. Onu da hesaplayalım. 100.000 tane. Yine Na tane, bakın azot molekülü dediği zaman molekül ifadesinde şöyle kullanmanız gerekiyor. Yani N değil de N2 olarak alacaksınız. İşlemi ona göre yapacaksınız. Yapalım. Yine Na tane azot molekülü. O zaman 2 tane olduğu için, yani 2 azot atomu olduğu için 2 çarpı 14'ten 28 gram bulursunuz. 100.000 tane de 10 üzeri 5 tane demek. Burada da yine içler dışlar çarpımı yapacak olursanız bir değer bulursunuz. Şurada yazıyorum değeri. Burada da 28 çarpı 10 üzeri 5 bölü Na gram bulursunuz. Bu da böyle bir değer. Na değeri biliyorsunuz. Avogadro sayısı. Şuraya yazayım. Aklınızda olsun.
Bunun değeri 6,02 çarpı 10 üzeri 23 sevgili gençler. Büyük bir sayıya bölüyorsunuz. Bunu göz ardı, yani bunu dikkat ediyorsunuz. C'ye geldiğinizde 1 mol azot gazı. Azot gazı N2'dir. O zaman şöyle kırmızı yazalım çok karışmasınlar diye. 1 mol azot atomu 14 gramsa o zaman 1 mol N2 molekülü ya da azot gazı olduğu için N2 olarak ifade edeceksiniz. Ne olacak? 2 çarpı 14'ten 28 gram N2 molekülü olur. Ya da azot gazı olur. Hatta şöyle göstereyim kafanız karışmasın. Gazı dediği için N2 böyle fiziksel halini yazacak olursak G yazdım. D seçeneği de zaten size kütle olarak vermiş. Direkt 1 gram azot gazı. Ona herhangi bir işlem yapmıyorum. Zaten kütle cinsinden vermiş. E seçeneğine geldiğinizde normal koşullarda 2,24 litre hacim kaplayan azot gazı demiş. Şimdi normal koşullarda 1 mol N2 gazının nedir? 22,4 litre olduğunu biliyoruz. 22,4 litre yani 1 mol aynı zamanda nedir? 28 gramdır. Şöyle 28 gram oluyor. Ama bize ne demiş? 2,24 litre. 2,24 litrenin kaç gram olduğunu bulmamızı istiyor. Buradan direkt içler dışlar çarpımı yaparsanız 2,24 çarpı 28 bölü 22,4'ten 0,1'lik bir kat olduğu için buradan 2,8 gram bulursunuz. Bu da bu şekilde, şu bu şekilde, burası da zaten böyleydi. Buradaki sevgili gençler değerlere baktığınızda NA'lara böldükleriniz değeri küçüktür. D seçeneğinde 1 gramdır, C seçeneğinde 28 gramdır, D seçeneğinde 2, E seçeneğinde 2,8 gramdır. Burada en yüksek ya da en büyük kütleye baktığınızda ne olmuş olacak? 28 gram olan C seçeneği olacaktır. O yüzden cevabımız C seçeneği oluyor. Sorumuz böyleydi. Ve gelelim 10. soruya. 10. sorumuz diyor ki aşağıda Bohr atom modeline göre bir elementin nötr atomunun katman elektron dağılımı verilmiştir. Hemen yanında yazalım. Şöyle. Bakın birinci katmanda 2 elektron var. Yazdım. İkinci katmanda 8 elektron var. Üçüncü katmanda da 1 elektron var. Bu elektronları topladığınızda atom numarasını verecek nötr halde çünkü. O zaman X'in atom numarası 11. Ve son katmanda bir elektron bulundurduğu için biz buna ne diyeceğiz? 1A grubu elementi. Yani değerlik elektron sayısı 1'dir. Bir de şuraya bakacak olursanız bakın 1, 2, 3. Son toplam katman sayısı 3 olduğu için buna da 3. periyot elementi olduğunu söyleyebiliriz. Aynı zamanda bir A grubu hidrojen dışındakiler neydi? Alkali metaller sınıfına giriyordu. Şunu da şöyle kenarda tutalım. Şimdi seçeneklerimize bir göz atalım. Bu elementle ilgili aşağıdaki ifadelerden hangisi yanlıştır demiş. Atom numarası 11'dir. Doğru. Alkali metal olarak sınıflandırılır. Doğru. Işıma yapması beklenmez. Gerçi bu verilen atom modeli temel halde herhangi bir dışarıdan enerji almadığı için ışıma yapması beklenmez. Kararlıdır yani. Üçüncü periyot bir A grubu elementidir. Doğru. Bileşik oluştururken elektron alır. Metaller ne yapacaktır sevgili gençler? Elektron almaz. Ametaller alır. Burada ne diyecekti? Elektron verir ve ne olacak? Katyona dönüşür.
Yani verir ve bu şekilde X artı olur. O yüzden E seçeneğiniz yanlış oluyor. Cevabımız E'dir. Gelelim 11. soruya. 11. sorumuz şöyle diyor. Kolonya şişelerinin üzerinde yazılan derece o karışımdaki hacimce etil alkolün yüzdesidir. Buna göre 80 derecelik bir kolonya için yargılardan hangileri doğrudur? Hemen şurada 80 derecelik ifadesini yazalım. 80 derece dediği zaman zaten açıklamış aslında. Alkolün şeyini veriyor, yüzdesini veriyor. Yani 80 mililitre alkol bulunuyormuş 100 mililitrelik çözeltide ya da kolonyada. Şimdi öncülere bakacak olursak hacimce %80 oranında etil alkol içermektedir. Doğru. 200 mililitrelik bir kolonyanın 160 mililitresi etil alkoldür. Bakın 80 derecede 100 mililitre çözeltide 80 mililitre alkol ise 200 mililitre yaparsanız iki katı olur. O da 160 mililitre etil alkol olur. Bu da doğru bilgi. Sabit sıcaklıkta 80 derecelik 250 mililitre kolonya 750 mililitre su eklenirse 20 santigrat derece kolonya oluşur demiş. Yani burada bir seyreltik bir durum söz konusu. Su ekliyorsunuz. Alkol oranını düşürürsünüz. Burada bir bakalım. Yüzde hacim çözünen bölü çözelti hacmiydi. Çarpı 100. Şimdi hacimce yüzde derişimini bilmiyoruz. Çözünen miktarınız 80 mililitre değişmiyor. Ama çözeltiniz ne oluyor? Bakın 750 mililitre iken üzerine 250 mililitre daha ekliyorsunuz. Yani 1000 mililitre oldu çarpı 100. Burada işlemleri yapacak olursanız şunlar gider. Şu şunu yok eder. Buradan ne bulacaksınız? Yüzde V'yi %8'lik bir oranı bulmuş olursunuz. Yani 20 derece değil 8 derecelik bir işlem olmuş olur. Üçüncü öncül burada yanlış oluyor. O yüzden cevabımız 1 ve 2 olan B seçeneği olacaktır. Ve diğer sorumuza geçiyoruz. 12. soru sıvılarla ilgili viskozite ile alakalı bir sorumuz. Hemen bakıyoruz. Su, süt, sıvı yağ, şerbet ve pekmezden eşit hacimlerde alınarak özde şurup kaşıklarına konuluyor. Şurup kaşıklarının altından ince bir delik açılarak sıvıların aynı koşullarda damla büyüklükleri yukarıdaki gibi gözleniyor. Buna göre yargılanan hangileri doğrudur? Damla gözenekleri gösterilmiş. Damla büyüklüğü ne kadar fazlaysa viskozitesi o kadar fazladır. O zaman viskozite kıyaslamasını yazacak olursak buradaki verilenler için viskozite, bu arada viskozitenin anlamını da hatırlatalım. Sıvıların akmaya karşı gösterdiği dirençlerdi. Akıcılıkla ters orantı, sıcaklıkla ters orantı, moleküler arası etkileşimlerle de doğru orantılıydı. Bunları da ekleyeceğim. Pekmez o zaman büyüktür. Şerbet büyüktür. Yağ, süt ve su. Şurada şunları bir ekleyelim. Ondan sonra da sorumuzu çözümleyelim. Viskozite Tanecikler arası ya da moleküller arası çekim kuvveti doğru. Moleküller arası çekim kuvveti. Akıcılıkla ters orantı. Öyle yapalım. Akıcılık. Sıcaklıkla ters orantı olacak. Şimdi bunları yazdıktan sonra önceleri bir göz atıyoruz. Moleküler arası çekim kuvveti pekmezde en büyüktür. Viskozitesi büyük olduğu için evet. Akıcılık yağ büyüktür su demiş. Akıcılığa baktığınızda yağ büyüktür su, viskozite büyüklüğüydü. Tam tersi ne olacaktı? Akıcılık olacaktı. Yani su büyüktür yağ olması gerekiyordu. Burada yanlış verilmiş. 3'e geldiğinizde süt ısıtılınca viskozitesi şerbet gibi olabilir. Su ısıtıldıkça ne yapacaktır? Viskozitesi düşecektir. O yüzden şerbet gibi olma durumu mümkün değil. Tam yanlış, doğru orantı değil çünkü. Bu yüzden cevabınız yalnız A olan, yalnız 1 olan A seçeneği olacaktır sevgili gençler. Ve gelelim diğer sorumuza. 13. sorumuz. Bakalım hemen. Yukarıdaki olaylar ile ilgili aşağıdaki açıklamalardan hangisi yanlıştır demiş. İki tane tepkime vermiş sevgili gençler. Bu tepkimeleri inceleyeceğiz. İnceleyelim. İkincide yalnız fiziksel değişim gerçekleşmiştir. Bakın gazdan nereye gitmiş? Gazdan sıvıya. Yani yoğunlaşma olmuş. Bu nedir? Bir hal değişimidir. Fizikseldir. Doğru. Hemen tikimizi atalım. Doğru bir bilgi. Birincide kimyasal değişim gerçekleşmiştir. Evet. Bakın X2 ve Y2 elementel molekül halden ya da X2 ve Y2'den XY2 bileşiği oluşuyor. Bu nedir? Yeni bir madde oluştuğu için kimyasal değişim gerçekleşmiştir. Doğru. İkincide dışarıya ısı verilmiştir. Gazdan sıvıya dönüşümlerde almış olduğu enerjiyi geri verecektir maddeniz. Bu yüzden de dışarıya ısı verir. Yani egzotermiktir. Doğru bilgi. D'ye geldiğinizde ikincide düzensizlik azalmıştır. Gazların düzensizliği sıvılara göre daha fazladır. Sıvıya yaklaştıkça, katıya yaklaştıkça düzensizlik azalır. Doğru bilgi. E seçeneğine geldiğinizde birincide yeni kimyasal tür oluşmuştur. Bakın birincide X2, Y2 molekül, sonra da XY2 molekül oluşmuş. Molekül ikisi de kimyasal tür olarak aynıdır. O yüzden değişmiyor. O yüzden kimyasal tür ifadesi bizim için yanlış. Kimyasal türlerimiz atom, iyon, moleküldü sevgili gençler. Bu şekilde de hatırlamış olalım. Ve gelelim son sorumuza. 14. soru kimya her yerde konusundan sabun ve deterjanla ilgili bir soru. Hemen bakıyoruz sorumuzun içeriğine. Bize iki tane molekül vermiş ve diyor ki yukarıda yağ asitlerinin sodyum ya da potasyum tuzu ile tepkimesi sonucunda oluşan sabun, direkt de belirtmiş size sevgili gençler. Şuna sabun dediğimiz demiş. Ve petrol ürünleri ve kömürden elde edilen deterjan, buna da deterjan olduğunu söylüyor. Normalde bazen sorularda söylemeyebilirler. Sizin bilmeniz gerekiyor. Aklınızda olsun.
İskelet formülleri verilmiştir. Buna göre aşağıdaki ifadelerden hangisi yanlıştır? Sabun ve deterjan hidrofob uçları apolardır. Sevgili gençler, şöyle kuyruk ve baş kısmı dediğimiz formlarda şurada karbon ve hidrojenden oluştukları için sadece bu bölgeler hidrofob ve bunlara biz apolar molekül diyoruz. Şu kısımlara geldiğinizde burası hidrofil, baş kısım dediğimiz kısımlar ve buralar farklı yapılardan oluşuyor. O yüzden bunlara da polar molekül ya da polar yapılı ifadesini kullanıyoruz. O yüzden şu an buradaki verilen bilgi de A seçeneği doğru. Bize yanlışı soruyor bu arada. Ona göre işlemi yapıyoruz. B'ye geldiğinizde sabun ve deterjan kirlerin kimyasal yapısını bozmadan temizlik yapar. Evet. C'ye geldiğinizde sabunun hidrofil, deterjanın hidrofob ucu ile kire bağlanırlar. Sevgili gençler, sabunun veya deterjanın temizleme özelliği kire kuyruk kısmıyla saldırırlar. O yüzden hidrofob uçlarıyla ikisi saldırır ve temizleme özelliği o şekilde sağlanacaktır. Yani buradaki bilgi yanlış oluyor. Farklıymış gibi göstermiş, yanlış. Sabunun ham maddesi bitkisel ve hayvansal yağlar, sodyum hidroksit, potasyum hidroksit gibi bazlardır. Evet, sod kostik, potas kostik diyoruz. Doğru bir bilgi. Sabun çevre kirliliğine neden olmaz. Deterjan çevre kirliliğine neden olur. Sabun çünkü bitkisel ve hayvansal yağlardan elde ediliyor. Ama deterjan petrol türevleri olduğu için çevreyi kirletir. Bu da doğru bir bilgidir. Evet, bu şekilde Barış Yayınları'nın Kimya TYT sorularının çözümlerini yapmış olduk. Tekrar görüşmek üzere. İyi çalışmalar dilerim.